Dünyadaki en misafirperver olmayan yerlerden biridir. Neredeyse insan yaşamından yoksun bir çöl, ancak yapım aşamasındaki en muhteşem mühendislik eserlerinden birine ev sahipliği yapar. Şili'nin Atacama Çölü'nde erkekler ve kadınlar dünyanın en büyük teleskopunu inşa ediyorlar, rekor sayılar ve dünyanın geri kalanından izole edilmiş bahislerle devasa bir inşaat alanı, evrenin anlaşılmasını ilerletmek ve belki de diğer gezegenlerde yaşam formlarını keşfetmemizi sağlamak için tasarlanmış bir cihaz. Bu yeni Looking dört bölümü için ayaklarımızı sıkıca yere basarken son derece büyük teleskop sayesinde yıldızları ve sırlarını keşfetmeye gidiyoruz. Bu yeni nesneye ulaşmak için inşaat alanı hakkında iyi bilgilendirilmeniz gerekecek. Genellikle Extremely Large Telescope olarak bilinen son derece büyük teleskop Cerro Amazonis'in zirvesinde bulunmaktadır. Bu üç bin metre yükseklikteki platform, başkent Santiago'dan neredeyse bin üç yüz kilometre uzaklıkta Şili'nin kuzey kısmında bulunmaktadır. En yakın kasaba Taltal, yüz otuz kilometre mesafededir. Oraya ulaşmak için And Dağları ve Pasifik Okyanusu arasındaki gezegenin en kuru yerlerinden biri olan Atacama Çölü ile başa çıkmalısınız. Nefes kesici manzaralar sunan bir çöl genişliği bazen ayı veya hatta Mars'ı anımsatan, parlayan toprağının göz alabildiğine uzandığı bir yer. Tesla ve SpaceX'in milyarder sahibi Elon Musk'ın ifadelerine inanacak olursak yakında insan tarafından basılacak bir toprak. Ama Şili'deki tüm alanlar arasında neden dünyanın gelecekteki astronomi tacının mücevherini inşa etmek için Atacama Çölü'nü seçtiler? Aslında bu konum uzak yıldızların manzaralarına benzerlikleri için değil, yaşanması zor koşulları nedeniyle seçildi. Burada yağmur nadir, hatta olağanüstü bir olaydır. Yerel yetkililere göre bu site yılda üç yüz yirmi geceden fazla açık gece sağlar. Extremely Large Telescope, dünyanın geri kalanından uzak olması sayesinde insan yapımı ışık kirliliğinden etkilenmez. Bu nedenle gözlem koşulları astronomlar için optimaldir. Site yabancı değil. yirmi kilometre uzaklıkta çok büyük teleskop zaten konuşlandırılmış. Şu anda Very Large Telescope görünür ışık alanındaki en güçlü yer teleskopu olarak kabul ediliyor. Ancak Extremely Large Telescope açıldığında onu geçecek.
Daha genel anlamda Şili, dünyanın gözlemlerinin bu Güney Amerika ülkesinde yapılması nedeniyle astronomlar için tercih edilen bir yerdir. Ancak iki site arasında uzay gözetimi konusunda bir rekabet yok. Aslında her ikisi de Avrupa Güney Gözlemevi'ne aittir. Bu hükümetler arası organizasyon bin dokuz yüz altmış iki yılından beri faaliyettedir. on altı Avrupa ülkesini bir araya getirir. Avustralya ve Şili'de gözlemevleri olan iki ülke ile ilişkilidir. Bütçesinin yüzde altmış beşi Almanya, İngiltere, Fransa ve İtalya'dan gelmektedir. Bu organizasyonun temel amacı astronomik keşifleri teşvik etmek için yer tabanlı gözlemevleri inşa etmek ve işletmektir. Ekipmanları ve araştırmacıları zaten büyük atılımlara katkı sağlamıştır. Örneğin iki bin yirmi ikide galaksimiz Samanyolu'ndaki bir kara deliğin ilk görüntüsünü dünyaya açıklamada yardımcı oldu. Ancak Avrupa Güney Gözlemevi giderek daha güçlü aletler geliştirerek astronomi sınırlarını geriye doğru itmeye devam ediyor. iki bin on yılında aşırı büyük teleskopu inşa etme kararı alındı. Başlangıçta iki bin on sekizde hizmete girmesi planlanan teleskop, en erken iki bin yirmi sekizde faaliyete geçmesi bekleniyor. on bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde E S O inşaatın yarıya tamamlandığını duyurdu. Ve sonsuzluğu ve ötesini düşünmeye geldiğinde gözlemevi hiçbir köşeyi kesmiyor. Resmi tahminlere göre Extremely Large Telescope projesinin son maliyeti neredeyse bir buçuk milyar euro olacak. Bu, sembolik bir temel taşıyla başlamayan ancak patlayıcılarla başlayan titanik bir proje. Muazzam platforma yer açmak için Cerro Amazones Dağı'nın zirvesi düzleştirildi. iki bin on dörtte başlanan bir görev. Toplamda iki yüz yirmi bin metreküp kaya çıkarıldı. Yüzey yüz elli metre genişliğinde ve üç yüz metre uzunluğunda düzleştirildikten sonra gözlemevi platformunu oluşturmak için dev bir beton dökme işlemi yap- yapıldı. O zamandan beri her gün aşırı koşullar altında bir yüz altmış ile iki yüz yirmi kişi arasında kişi inşaat alanında çalışıyor. Bölgenin düşük nem oranı organizmaların hızla kurumasına yol açıyor. Bu nedenle bol su tüketmeniz şart. Yıldızlara olabildiğince yakın olmak için teleskop inşaat alanı da yüksek bir konumda. Bu yükseklikte U V ışınları daha yoğun olduğu için işçilerin buna göre giyinmesi gerekiyor. Bugün olağanüstü boyutlarda bir kubbenin iskeleti şekilleniyor, seksen sekiz metre genişlikte ve seksen metre yükseklikte.
Size bir fikir vermek için Özgürlük heykeli tabanıyla birlikte doksan üç metre yüksekliğe ulaşıyor. Neredeyse bu inşaat halindeki devin içine sığabilirdi ve bu mega yapı hakkında hatırlanacak rakamlar hiç eksik değil. Yeni bir örnek, toplamda neredeyse altı bin yüz ton olan kubbenin ağırlığıdır. Teleskopun kullanımına göre açılıp kapanacak olan kubbenin iki kapısı her biri yaklaşık dört yüz ton ağırlığında olacak. Tüm sistem astronomların yıldızlı gökyüzünün herhangi bir bölümüne işaret edebilmesi için üç yüz altmış derecelik bir kaydırma sistemine dayanacak. Bu etkileyici sistem her biri yirmi ton ağırlığında olan otuz altı devasa vagonun oluşturacağı ve tüm alanın çalışır durumda kalması için Extremely Large Telescope'nin etrafındaki alanda bir fotovoltaik enerji santrali bile inşa edildi. Son olarak bu dünya bölgesinde çok yaygın olan sismik riski karşılamak için yapı teleskop için özel olarak oluşturulan hidrolik kriko ve sönümleyicilerden oluşan bir mekanizma ile çift sismik sistem içerir. Ama başka bir tehlike daha var: alevler. Yangın durumunda itfaiyenin gelmesini burada beklemek zor, bu yüzden kendi rezervlerinizin olması gerekiyor. Bu amaçla potansiyel yangınları söndürmek için bodrumda tanklar kurulmuş ve suyla doldurulmuştur. Tüm bunlar kubbenin taç mücevheri olan teleskopu korumak için kullanılacak. Bu, ışığı bilim insanlarının aletlerine iletecek beş devasa ayna ile donatılacak. Işığı ilk toplayacak olan ana ayna, eğimli boyutlarıyla olağanüstü bir prototiptir ve çapı neredeyse otuz dokuz metreye ulaşacak, bugün kullanılan aynalardan çok daha büyük. Uzayda bile eşi benzeri yok. Aralık iki bin yirmi bir sonunda fırlatılan teknoloji harikası James Webb Teleskobu'nun aynası sadece altı buçuk metre ölçüyor. Eşsiz konumu Samanyolu'nun kalbinde onun uzay vizyonumuzu yeniden tanımlayan görüntüleri geri göndermesini sağlar. Web sitesinde E S O yeni lensinin gücünü göstermek için bir dizi karşılaştırma sağlar. E L T'nin aynası, insan gözünden yüz milyon kat daha fazla ışık toplamalı, Galileo'nun teleskopundan sekiz milyon kat daha fazla ve hatta Very Large Telescope'nin şu anda aldığından on ile on beş kat daha fazla. Ayna ne kadar çok ışık toplayabilirse o kadar uzak ve soluk görüntüleri yakalayabilir. Bu, daha ileri ve doğru görebilmemiz için çok önemlidir.
Bu rekor kıran ayna her biri sıfır nokta beş metre çapında yedi yüz doksan sekiz altıgen segmentten oluşacak. Bu elemanlar Avrupa'da dayanıklılık ve performanslarını artıran özel malzemelerle üretilmektedir. Diğer malzemelerin yanı sıra bu çöl konumunda aşırı olabilecek sıcaklık değişimlerine karşı özellikle dirençli olan Zerodur adlı bir cam seramikten yapılmışlardır. Daha sonra özellikle yüksek yansıtıcılığa sahip bir malzeme olan ince bir gümüş tabakasıyla kaplanırlar. Üretildikten sonra Şili'ye gönderilecekler. İlk on sekiz segment iki bin yirmi üçün sonunda sahaya gönderildi. Bir kere sahada olduklarında monte edilmeleri gerekiyor. Bu da en büyük hassasiyeti gerektiren mikrometrelerin yüzde birlik kısmında hesaplanan marjlarla kritik bir görev. Bu devasa ayna maksimum performans için sürekli yenilenecektir. Maksimum yansıtıcılığı korumak adına bazı segmentler yeniden yüzeylendirilecek. Her gün iki yeni segmente yepyeni bir gümüş tabakası. Teleskopun diğer bir rekor özelliği de ikinci aynanın genişliğidir. Bu, birincil aynanın topladığı tüm ışığı odakladığı aynadır. Oldukça daha küçük olan bu ayna sadece dört metre çapında olmasına rağmen dünyadaki türünün en geniş aynası olacak. Bu aynanın bir diğer özel özelliği, altmış metreden fazla bir yükseklikte teleskopun tam sonunda yerleştirilecek olmasıdır. Işık daha sonra üç diğer yansıtıcıdan geçecek, bunların hepsi görüntüyü olabildiğince net ve keskin hale getirmede bir rol oynar. Bu yeni uzay gözü lakabıyla dünya çapındaki bilim insanları tarafından büyük bir heyecanla bekleniyor ve haklı bir sebep var. Tahminlere göre Extremely Large Telescope teleskobu yıldızlı gökyüzümüzü gözlemleme kapasitemizi beş bin kat artırmaya ayarlandı. Işık anında gelmediği için ışığın hızı sayesinde zamanda geri gitmeyi mümkün kılması gereken bir atılım. Güneş ışığı bize yaklaşık sekiz dakikada ulaşır. Dünyada gün batımını izlerken sekiz dakika önceki güneşi gözlemlemiş olursunuz. Ancak evrenin daha da içine bakarsak çok daha önceye, örneğin ilk yıldız patlamalarındaki bir galaksinin görüntüsüne kadar geri gidebiliriz. Bu yeni teleskop geliştirilmiş görüşü sayesinde evrenin daha fazlasını gözlemleyip işleyişini ve tarihini daha iyi anlamamızı sağlayacak.
Kullanımı ayrıca astronomik araştırma alanında şu anda tartışılan soruları da netleştirecek. Örneğin son zamanlarda keşfedilen öte gezegenlerin bir kısmı birkaç yıl önce devreye giren en son, en güçlü teleskopların bir sonucudur. Ama en önemlisi Extremely Large Telescope bize evrende başka mesafelere ulaşma imkanı sağlayacak henüz keşfedilmemiş yerlere. Bilinmeyenlerle dolu uzay keşfi dünya çapındaki bilim insanlarını zaten bir çılgınlığa sürüklüyor. Böyle bir teleskopla sınırları o kadar çok geri iteceğiz ki birçok öngörülemeyen keşif bekliyoruz diye açıklıyor Extremely Large Telescope Bilimsel Direktörü Michel Cerasuolo. Dahası yeni teleskop yaşamın gelişmesi için uygun koşullara sahip bir gezegeni bulabilecek mi? Bu soru en azından iki bin yirmi sekize kadar açık kalacak, ancak hipotez kesinlikle masada. Ancak Extremely Large Telescope şu anda inşa halinde olan tek yeni nesil teleskop değil. Eşdeğer bilimsel hedefleri olan iki daha küçük proje mevcut. İlk olarak Greenwich Mean Time Dev Magellan Teleskobu. Extremely Large Telescope'nin aksine ana aynası birkaç yüz altıgen oluşmayacak. Burada araştırmacılar her biri sekiz metreden büyük yedi ayna yapımı için karar verdiler. Birlikte tek bir ayna olarak yirmi beş metre çapında işlev görecekler. Tamamlanması Şili'deki Las Campanas gözlemevinde iki bin yirmi dokuz yılında planlanıyor. Diğer bir dev ise otuz metrelik teleskop, yani otuz metrelik teleskoptur. Adı ana aynasının boyutuna atıfta bulunur. Proje adayı domine eden sönmüş Mauna Kea yanardağının yamaçlarında Hawaii'de gerçekleşecek. dört bin metrenin üzerindeki bir yükseklikte zirve uzak yıldızları gözlemlemek için ideal koşullar sunar. Sorun, bu alanın aynı zamanda adanın yerli halkının bazıları tarafından kutsal kabul edilmesi ve on yıldır inşaatı protesto etmeleridir. Şimdi, böylece bugün süregelen bu projelerle yollarımız ayrılıyor. Umarım bu yeni videoyu beğenirsiniz ve eğer öyleyse kanala abone olmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Looking dörtte görüşmek üzere.